Herkese merhabalar. Bu videomuzda 2022'nin en popüler NFT marketi olan LooksRare'i inceleyeceğiz ve projenin token olan Looks'u beraber analiz edeceğiz. Hemen videonun başına bir görüntü göstermek istiyoruz. Uzun süredir düşüşte olan Looks token için bu bir geri dönüş sinyali olabilir. Looks token 2022 Ocak ayında yaptığı 7 dolarlık ATH seviyesinden beri yaklaşık 3 aydır marketle birlikte düşüş yaşıyordu. 20 Nisan günü itibariyle bu düşüş trendinde yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşti. Bu kırılımın etkisini ve devamında neler olabileceğini detaylıca anlatacağız. Ama öncesinde LooksRare'i yakından tanıyalım. LooksRare basit kullanıcı deneyimi sunan, yüksek güvenlikli, hızlı ve yenilikçi, modüler akıllı sözleşme tasarımı ile NFT topluluğunu teşvik etmek amacıyla kullanıcı katılımı ödüllendirerek önceki NFT pazarlarına doğrudan yanıt olarak tasarlanmış. LooksRare projesi klasik bir NFT marketten farklı olarak kullanıcıların yaptıkları ticaretten para kazanmasını bir nevi NFT markete ortak olmalarını sağlıyor. Bununla birlikte nihai hedef olarak kullanıcıların markette söz sahibi olmalarını istiyor. Klasiğin ne kadar dışında olduklarının diğer bir kanıtı da marketin ilk açılış gününde yaşandı. LooksRare NFT Market açıldığı ilk gün 235 milyon dolarlık Ethereum gibi müthiş bir hacim rakamı yakaladı. Bu başarıyı da müthiş bir taktikle sağladılar. Vampir saldırısı. Evet, doğru duydunuz. Vampir saldırısı adı verilen bu taktik ile 16 Haziran 16 Aralık arası OpenSea üzerinde en az 3 Ethereum hacim yapanlara Looks tokenlar airdrop şeklinde dağıtıldı. Böylelikle direkt olarak NFT meraklılarına ulaşıp platform adını daha açılmadan duyurdular ve bu açılış gününe de çok olumlu yansıdı. LooksRare marketinin en büyük rakibi OpenSea'ya göre birçok alanda kullanıcı dostu özellik ve yenilikleri var. Bunların en önemlisi OpenSea'nin aksine bir yönetim tokenına sahip olmaları ve bu token ile platformu kullananları ödüllendirmeleri. Detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek devam edelim. Bu ödülleri sitenin staking bölümünde görebiliyoruz. Looks token stake ederek yılda %165'e varan oranda Looks token kazanabilirsiniz. Veya %110 oranında kar elde edebileceğiniz Looks ve Wrap Ethereum ikilisini stake edebilirsiniz. Looks token'ı olanlar veya ilk defa almak isteyenler site üzerinden stake ile yüksek faizler kazanabilirler. Ama unutmamak gerekir ki Looks token Ethereum ağında bulunuyor. Bu yüzden de tokenları merkeziyetsiz borsalarda alıp satarken ağın sıkışıklığı sebebiyle yüksek komisyon ücretleriyle karşılaşabilirsiniz. Bu durumdan kurtulmak için Looks tokenları Gate gibi merkezi borsalardan alıp cüzdanınıza göndererek alım satım komisyonlarından kurtulabilirsiniz. Ayrıca Gate borsasının Pusula Finans ailesine özel olarak yüksek komisyon indiriminden de yararlanarak komisyondan daha büyük ölçüde kurtulabilirsiniz. Eğer hala borsaya üyeliğiniz yoksa kayıt linkini videonun açıklamalarında ve yorumda en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. LooksRare'in kullanıcılarına sunduğu ödüllerin hepsi bu kadarla da kalmıyor. Markette NFT ticareti yaparak ücretsiz Looks token da kazanabiliyorsunuz. Zaten NFT alıp satmaya gelmişken bir de üzerine token kazanmak gerçekten çok iyi bir özellik.
Looks Token grafik analizine geçmeden önce son olarak şunu belirtmek istiyoruz ki OpenSea'ye büyük bir rakip olmasına sebep olan başlıca özelliği alım satım başına kestiği komisyonun daha düşük olması. OpenSea'de komisyon oranı %2,5 iken LooksRare'de bu oran %2. En iyi NFT'lerin Ethereum ağında olduğunu düşünürsek bu fark çok küçük görünebilir. Ama çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca biraz önce söylediğimiz gibi bu komisyonlar marketi kullananlara ödül olarak dağıtılıyor. Hal böyle olunca da Looks Token Ocak ayında muhteşem bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu durumu tekrar yaşar mıyız? Hemen analiz bölümüne geçip incelemeye başlayalım. Giriş bölümünde bahsettiğimiz düşen trendin kırılımında göze çarpan ve bizi heyecanlandıran diğer önemli bir etken de hacim. Oluşan bu kırılımın fake olmadığının en büyük göstergesi olarak yüksek hacimi göz önünde tutabiliriz. Ortalamanın 3-4 katı hacimle birlikte gelen kırılım sonrası Looks Token gözünü yukarı çevirmiş olmalı ki anlık olarak %15 değer kazandı. Beklenen olumlu senaryoya göre yükselişin devam etmesi halinde karşılaşabileceğimiz ilk dirençler sırasıyla 2 dolar, 2,5 dolar ve 2.90 seviyeleri olacaktır. Eğer bu seviyeler aşılırsa tekrar ATH yoluna gider ve 4 dolar ve sonrasında da 6 dolarla konuşmaya başlayabiliriz. Tabi unutmamak gerekir ki Bitcoin'de oluşabilecek olumsuz bir senaryonun tüm piyasaya etkisi işleri tersine çevirebilir. Bu nedenle işlemlerinizde stop kullanmayı unutmamanızı sürekli sizlere tavsiye ediyoruz. Olası geri çekilmelerde kırdığı bu trende tekrar testi beklenebilir. Böyle bir durumda karşılaşırsak eğer aşağıdaki ilk destek noktası daha önce çok kez çalışan 1 dolar 40 sent seviyeleri olacaktır. Looks analizinden sonra token'ın market değerlerini de görmek istiyoruz. Maksimum arzı 1 milyar adet olan Looks token'ın şu ana kadar 378 milyonu basıldı ve bunlardan 245 milyonu dolaşımda. Teknik makalesine göre de tokenların tamamının piyasaya çıkması 2 yıl sürecek. Gördüğünüz gibi birçok kaliteli borsada listelenen Looks token hala Binance ve Coinbase listelemelerini gerçekleştirmedi. Projede bu kadar kaliteli olunca bu listelemelerin çok uzakta olmadığını düşünüyoruz. Tekrardan hatırlatmak istiyoruz ki sizler de Looks tokenları Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indirimiyle Gate borsasına alabilirsiniz ve Binance Coinbase listelemelerini bekleyebilirsiniz. Eğer hala üyeliğiniz yoksa kayıt linkini videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz diyerek videomuzu tamamlayalım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kripto paralar, ön satışlar ve testnetlerle ilgili soru, görüş ve yorumlarınızı isterseniz sosyal medya kanallarımız Twitter veya Telegram'dan veya aşağı yorumlar kısmına yorum bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.